Ankara Büyükşehir Belediyesi Cumhuriyet değerlerine sahip çıkmaya devam ediyor. Atatürk Orman Çiftliği arazisinde bulunan ve yıllardır atıl halde olan yaklaşık 62 bin metrekarelik bu alan Gazi Park adıyla başkentlilerin hizmetine açıldı.
Hayvanların olduğu tarafı çok beğendim. Çok güzeldi.
Büyükten küçüğe spor severler için basketbol, voleybol, plaj voleybolu, badminton ve tenis olmak üzere farklı branşlardan sahalar bulunmaktadır.
Gazi Mahallesi için çok güzel bir yer oldu. Biz de bugün çayımızı mayımızı aldık geldik buraya oturduk. Çünkü senelerdir burası böyle atıl durumdaydı. Ama buranın bu kadar büyük ve güzel olduğunu biz burayı görünce fark ettik.
Bisiklet yolunun olmasını beğendim.
Ben parkı güzel buldum ya.
Ben çok beğendik. Bizim çocukluğumuz burada geçti. Şimdi duyunca böyle şey yapıldığını, açıldığını geldik.
Beğendin mi?
Beğendim.
Güzel mi?
Evet.
Burada da açık hava sineması, uçurtma şenliği gibi birçok aktivite ev sahipliği yapacak etkinlik çevremiz bulunmaktadır.
Beğendik, çok güzel. Mansur Başkan'ın yaptığı her şey çok güzel.